Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim şıhil mahşi. Arkadaşlar bu tarifi ben de ilk defa yaptım ve çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen tarifime başlıyorum. E, kabağımı bu şekilde içlerini oyup çatalla dışına çizikler atıyorum. Ve daha sonra kabağımın her tarafını bol yağda kızartıyorum arkadaşlar. Çevire çevire her tarafını kızarttım ve kağıt havlu üzerine alarak soğuması için bir kenara aldım. Ve hemen ardından içini yapmaya geçiyorum arkadaşlar. E, tavamızı ocağımıza aldık. üç yüz gram kadar kıyma, bir orta boy soğanı ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Ve kıymayla soğanı birlikte kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Kıymam kavrulduktan sonra iki kaşık domates salçası ilave ediyorum. Bu arada tuz ve karabiberini de unutmayın arkadaşlar. Kıymam kavrulduktan sonra bir su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyorum. Ve yarım demet maydanoz ilave ettim. Ve bu şekilde çok lezzetli bir iç oldu. Ve şimdi bu içimi soğumuş olan kabaklarımın içine dolduruyorum. Böyle hafif hafif bastırarak dolduruyorum arkadaşlar. Çok bastırmıyorum kabaklarım çatlamaması için. Ve hemen bir tane daha dolduruyorum. Ve doldurmuş olduğum kabaklarımı ağız kısımları birbirine bakacak şekilde bu şekilde borcama diziyorum. Ve üzerine bir su bardağı suda bir kaşık salçayı ezerek üzerine ilave ettim. Ve iki yüz derece fırında yaklaşık yarım saat pişiriyorum arkadaşlar. Evet, yemeğimiz fırından çıktı ve son derece lezzetli bir yemek arkadaşlar. Ve üzerine yoğurt ilavesiyle servis ediyorum. Hepinize afiyet olsun.